Düzeltmesini yaptım. Bir kıta daha ekledim. Yeniden okuyacağım. Dualar ise kulluktur. Beyanı acizliktir. Evet. Ek yaptım kıtayı birinci sıraya alayım. Yazılan kader yaşanır. Yazanı unutmayın. İradeyi iyi kullan, sorumluluktur bilesin. Kıskanlardan uzak durun, hesap verilir çetin. Dualar ise kulluktur. Beyanı acizliktir. İkinci kıtaya geçiyorum. Çaresiz insanım, Rabbim, yaratana yalvardım. Der, her şeyin emanettir. Ben affına sığındım. Emanetin her şey ruha, yükselmiş arşa ezanın. Dualar ise kulluktur. Beyanı acizliktir. Üçüncü kıtaya geçtim. Dertleşelim meleklerle. Ben ben değilim. Sensin. Acizim. Sana taparım. Nasip eyle Allah'ım. Arzularım cemalını gözlerimle göreyim. Dualar ise kulluktur. Beyanı acizliktir. Ee, dördüncü kıtaya geçiyorum. İki düşmanın fitnesi, direnmesi çok zordur. Perdesi var, gözükmüyor. İnsanı aldatıyor. Düşe, düşünceleri saptırır. Bakarsın bataktan. Dualar ise kulluktur. Beyanı acizliktir. Son kıta, beşinci kıta. Gökçeoğlu hal perişan. Zalimlerden mı oldun? Af senin şanın, şerefin, kudretine sığındım. Af senin şanın, şerefin, kudretine sığındım.
Aciz, çaresiz kulunum. Allah'ım koru derim. Huda, yaratan koru derim. Yaratan koru derim. Dualar ise kulluktur, beyanı acizliktir. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.